Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, tavuklar için böyle marul ekmiştik arkadaşlar. İlk önce bundan başlayayım videoya. Şimdi e, neden marul ekiyoruz diye soran olabilir arkadaşlar. Şimdi tavukların sürekli olarak yeşillik ihtiyacını karşılamak adına sadece çim olmasından kaynaklı böyle boş bulduğumuz yerleri kazarak böyle e, bazı yerleri değerlendirelim dedik. Böyle de marullarımızı ektik. Gördüğünüz gibi marullarımız bu şekilde. Böyle bir sürü marul ektik. Artık olur olur olmaz olmaz böyle. Bayağı var herhalde, bir yüzü geçik marul var burada arkadaşlar. İşteyse olunca hem kendi ihtiyacımızı hem tavukların ihtiyacınızı böyle karşılarız. Ama durumlar şu. Hava sıcak gibi gözüküyor ama arkadaşlar hava soğuk. O yüzden marulların yetişmesi biraz geç gibi duracak. O yüzden bekleyeceğiz bakalım. Biz şansımızı burada boş alanda değerlendirdik. Burası normal boş. Yani hiçbir şey yoktu. Burada ıvır zıvır vardı. Biz burasını temizledik ve marul ektik arkadaşlar. Böyle. Şimdi isterseniz e, tavuklara doğru gidelim arkadaşlar. Böyle buradaki bahçeyi de göstereyim arkadaşlar. Burada da soğan ve bezelye var. Yine böyle köydeki bazı e, bahçeciliği merak eden dostlarımız için de böyle görsün istedim. Şimdi kümesimize geçebiliriz. Böyle de gün batımını göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir gün batımı oluyor şu an. Bir pazar akşamındayız. Gayet de e, güzel. Böyle tavuklarımızı içeriye aldık. Gördüğünüz gibi bahçede hiçbir hayvan yok. Bu gördüğünüz kapıyı da kapattık. Gübreleri de burada biriktiriyoruz arkadaşlar. Islatıp sürekli çürümeye bırakıyoruz arkadaşlar. Bunları e, zamanla kullanacağız. Zamanla bunlar çürüdükçe de e, ya satacağız ya da kullanacağız arkadaşlar. Bununla alakalı da zaten video çekmiştim. Gerekli e, açıklamayı orada bulabilirsiniz sayfamda. Böyle gidelim. Böyle bayağı karanlık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tavukları içeriye kapatmamış annem. Büyük ihtimal hala beslemedi. Böyle gördüğünüz gibi. Bu aralar bir e, yumurta veriminde düşüklük var arkadaşlar. Böyle göstereyim size de tavukları. Atakslarla lohmanlar böyle yan yana durabiliyor. Gördüğünüz gibi tavuklarımız. Arkadaşlar bugün e, ilginç bir şeye şahit olduk. Tabii ben bunun videosunu çekemedim ama şimdi bunu söyleyeyim. Bu gördüğünüz yuvarlak sepetlerde Sadece bir tanesinde arkadaşlar, böyle gördüğünüz bir tane sepette bir kere de on tane yumurta aldık arkadaşlar. Tabii bunun videosunu çekmedim. Keşke çekseydim, size de gösterseydim. Yani bu sepetlerden alabiliyorsanız, bulabiliyorsanız yani, e, pazarlarda veyahut bu tür satan yerler varsa bilmiyorum. Ben biz de nereden bulduk onu da bilmiyorum gerçi de. Bunlardan alın. Böyle bir iki tane koyun arkadaşlar. Çok güzel yumurta yapıyorlar bunda. Neden yapıyorlar? Yani sadece tek bir follukta dört tane beş tane tavuğun yatarak yumurta yaptığına şahit oldum arkadaşlar. Bu da benim için çok garip bir durumdu. Neden garip bir durum? Şimdi normalde tavuk rahat olmak ister arkadaşlar ama nedense dört tane tavuk bu sepetlerde rahat bir şekilde oturup bir tane foldan on tane yumurta, e, alabiliyoruz arkadaşlar. Bu da tabii çok değişik bir, e, olay. O yüzden şimdi içeriye de geçelim. İçeride de biraz, e, anlatacaklarımı anlatayım. Müşteri durumları nasıl? Böyle zaten içerisi de bu şekilde böyle geçiyoruz. Tabii geçelim yan taraftan. Yemlerimiz de burada arkadaşlar. Bir dünya yem var. Hep gider. Şimdi arkadaşlar, e, bu aralar sipariş olarak da bayağı yoğun dönemden geçiyoruz. Yani bir günde iki yüz üç yüz adet yumurta isteyen insan olabiliyor. E, dört beş ayrı müşteri dengelebiliyor. Yani bunun için ayrı bir çalışma yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü neden? E, talebe arz edemiyoruz. Eğer biz talebe arz edemezsek bu müşteri kaybına uğrayacağımız anlamına gelir. Ondan dolayı da, e, yumurtalarımızı da çoğaltmak, tavuklarımızı da arttırmak istiyoruz. Bununla alakalı da, e, işte Haziran ayından sonra bazı çalışmalarımız olabilir. Çünkü şu an, e, bazı durumlar var. O durumları atlattıktan sonra, e, tavuk alıp yine bir elli tane altmış tane tavuk alıp tavuklarımızı yüz ve üzerine çıkardıktan sonra günde işte ise bir yetmiş seksen yumurta üretelim. Ürettikten sonra eğer talebe arz edebilirsek çok güzel paralar kazanabiliriz. Çünkü, e, bu ay aşağı yukarı bin lira civarı bir gelirimiz oldu. E, bu da tabii ki de güzel bir para. Yani, e, paraya ihtiyacınız olduğunda veyahut ne bileyim bir para kazanıyorsunuz, onun üstüne bin lira eklenmesi gerçekten çok güzel bir rakam. Biz bununla işte yüz yüz on tavuğa çıkartırsak yani ayda bin beş yüz iki bin liralara neden çıkmayalım arkadaşlar? Böyle düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı. Eğer, e, bu işlere başlayacak olursak, tekrardan tavuk alırsak sizi de bilgilendireceğim. Nereden aldığımı, nasıl yaptığımı, e, ilk aşamada nasıl, neler gibi şeylerle karşılaştığımı, bununla alakalı da videolar çekeceğim arkadaşlar. Böyle bir pazar videosu olsun istedim. Gördüğünüz gibi tavuklarımız, e, yatış moduna geçmekte. E, bu Tüneyime de bayağı laf eden olmuştu arkadaşlar ama gördüğünüz gibi tavuklar gayet mutlu. Bunlar da zaten biraz eğimli durduğu için e, üst üste gelmiyorlar. Üst üste gelmedikleri için de birbirlerine üstüne pislemiyorlar arkadaşlar. Böyle bir durum var. O konuda sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi duvarlar <laughs> zaten biraz sıkıntılı. E, boş bulduğumuz zamanlarda kireç yapıyoruz. Zaten bu duvarı gördüğünüz gibi karşıya ne kadar temiz olduğunu görüyorsunuz. Ama tabii burada tavuklar durduğu için biraz daha pis duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, e, tavukçulukla alakalı e, bir işler yapmak istiyorsanız videoma bekliyorum. Videolarıma, kanalıma abone olun. Sayfamı izleyin ve e, istediğiniz gibi sorular sorup sorularınıza cevap aramak için sayfamda her türlü konu mevcut. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.